İşletmenin önünde durarak işletmeye içeri girdim. E, baca yangınının, bacanın onların olduğuna dahi bir teyit aldım. Arkadaşlar bacanın onların olduğunu söyledi. Ben de tam itfaiye haber verirken orada da itfaiye ekiplerimiz buradan geçiyordu. İtfaiye ekiplerimiz olay yerine gelerek en kısa zamanda yangını kontrol altına aldılar. E, şu an yangın kontrol altında. Yani ilk başta vatandaşlık görevimiz. Tabii ki bu da bizim mesleğimiz. Elimizden geldiğimiz sürece Sakarya halkına, Sakarya millete hizmet etmeye devam edeceğiz.